Herkese merhaba arkadaşlar. Scary Teacher oynamaya devam ediyoruz. Round üçteyiz.
Evet.
Quit slacking.
Hı, dans etmeye bak. <laughs> Ne oldu?
Who told you to take a break?
Yoruldu.
Why am I doing all the hard work, huh?
Aa, dans ediyor hala ona.
Hı?
Oh, oh I've got a special plan in
Baba orada neden sessiz ki?
Bilmiyorum ki oğlum.
store. <laughs>
Bir hata oluyor herhalde oyunda.
Now, back to work.
Tamam.
Chop, chop, quit slacking.
Evet, başladık.
Başladık. Mutfağa gitmeliyiz. Değil mi anne? Mutfağa gitmeliyiz.
Mutfaka mı gidelim?
Evet. Hani hatırlıyor musun? Burada Scary Teacher'ın özel güçlerini yok etmiştik.
Evet. Nerede o? Pistikari nerede pistikari?
Salonda
Salonda mı? Sen orada oturmaya devam et pistikari.
oturuyor.
Otursaydın, birazcık daha otursaydın pistikari.
Sesli karı.
Ne yapıyoruz? Kitap mı okuyorsunuz agalar?
He, çıkalıyoruz.
Huh? Who woke me up? If you want what's inside, prepare to pay the price.
Anne dokun şuna.
Neye dokunayım?
Tell me this. I'm something that can't be pumped, but I'm not a tire.
Hmm.
I am a body fluid that's drunk by a vampire.
Şu.
Drink vampir.
Şu şu şu.
Ortadaki. E niye seçemiyorum?
I look fabulous today.
Hayır.
<laughs>
Ha, öyle mi yapacağım? Ya sen benden daha iyi biliyorsun.
Hmm, so far so good. Now, answer this.
Evet.
This is something that gives light, but it's not a sun ray. It's what you will blow out on the happiest day.
Şu.
Bu mu?
Hı hı.
Not too bad, kid.
Tamam.
Here's your final riddle. Something I spy with my little eye.
Sonra yine bal kabağı.
An orange squash that's baked in a pie.
Sonra bal kabağı. Tamam mı?
Hmm, sonra balkabağı.
O yok ortada ortada.
Tamam. Tamam.
Well, well, well.
Balkabağını seçtim.
You've proven yourself worthy.
Şimdi yapıştırıcıyı almalıyız. O nasıl alma ya?
Nasıl ama?
Elimiz dışarıda.
Eli <laughs> içinden geçiyor değil mi?
Evet.
E bu, bu, bu burada kalacak mı böyle?
Evet.
Allah Allah. İyi, kalsın o öyle. Scary de tam yukarı çıkıyor arkadaş.
Bir de tam yukarı çıkacaktık yukarı.
Tıkari ne yapıyorsun yukarıda Tıkari?
Çıkarı çıkarı. O çıkarı.
Nere, nerede o şimdi? Nerede? Nerede Tıkari?
Yukarıda.
Oradan aşağıya mı inecek?
Galiba.
Yok, başka bir yere mi gitti?
Ah, my beautiful hair.
Banyosuna gitti.
Everyone must be so jealous.
Ama o çabuk çıkıyor.
Banyodan mı?
Evet. Çıkıyor.
Öyle mi?
Evet.
Ay korkuyorum, tırsıyorum. Hem de çok pis tırsıyorum ya.
O kötü sıkı bilmiyor musun?
Kötü Tıkari mi bu?
Evet. Bizi tıkıyor.
Öyle mi?
Biliyor musun ben de ko- korkuyorum.
Tıkari'den mi?
Tırsıyorum. Evet.
En çok ben korkuyorum ama.
Evet.
Evet. Oo, ne yazıyor burada?
Kemikler.
Kemikler mi diyor?
Evet.
Çok pis tırsıyorum yalnız. Sen tırsıyor musun?
Aa, aşağı indi.
Sam indi.
Evet. Güvendeyiz. Korkma.
Yapıştırıcı nerede? Yapıştırıcıyı bulamadım ben orada. Aha.
I'm definitely the best chef in the
Çıkıştırıcı burada.
Yapıştırıcı.
world.
Mutfakta bir şeyler yapıyor.
Şimdi yapıştırıcıyı aldık. Şey neredeydi?
Hani.
Odasında mıydı bunun? Şurada mıydı? Aha.
Aa, orada.
Aç şunu. Bunu koy buraya. Bunu da bir yapıştırık at oraya. Hop. Kapat onu.
Kapat.
Tamamdır.
Dışarıya kaç. Aa, dışarıya kaç. Kaç.
Dur kaçamadım ki ya. Aha, kaçtım şimdi, oldu mu?
İyi ki sonsuz enerjim varmış.
Aynen, iyi ki sonsuz enerjim varmış. Dırınt. Naber balkaba?
Balkabağı konser veriyor.
Çıstık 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 çıstık. Oynayalım o zaman. Çıstık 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 çıstık. Bu ne kemikler? Hadi Scary ya, çok bekliyorsun. Hadi çabuk git. Uyuşuk Scary. Aa?
Something doesn't seem right.
Hmm, bu da ne diyor? Oh, aha, kendine tokat attı. Aha, bir daha tokat attı.
<laughs>
Ne oldu Scary?
Why is this so fast?
Yanlış şeyler mi öğrenmişsin? Heh.
Hop lap diye yapıştı. Evet arkadaşlar, zafer bizim oldu ve zafer dansı yapıyoruz Mert'le birlikte.
Evet. Ya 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 ya.
Lütfen videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere.
Yok, seni geri sıkarım, bizle uğraşma.